Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asil. Paranın kokusunu almaya çalıştığımız bu yayınlarımızda sizlere elimden geldiğince faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Yeni bir oluşumun temellerini attığım bu dünyada sadece sizin desteğinize güveniyorum. Like, dislike ve abone olma konusunu sizlere bırakıyorum ama umarım bu yolu birlikte yürürüz diye düşünüyorum. Bugünse sizlere kripto para evreninde bir gerçek dünya projesinden bahsedeceğim. Projeyi temel olarak anlatmaya çalışırsam en kısa şekilde fikri mülkiyet hakkını bir blok zincire taşıyor diyebilirim. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü 1 trilyon dolarlık bir varlık sınıfını konuşuyor olacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle Story Protocol nedir, ne değildir onu bir masaya yatıralım istiyorum. Story Protocol fikri mülkiyeti blok zincirine kaydedip bunu programlanabilir, alınıp satılabilir ve kullanılabilir bir hale getiren Layer 1 blok zinciri oluyor. Evet, yanlış duymadınız, bu bir Layer 1. Cosmos SDK'sı üzerine inşa edilmiş. Ethereum Virtual Machine yani EVM uyumlu ve IP'yi zincir üzerinde yönetmek için optimize edilmiş veri yapılarıyla dolu. Peki onu bu kadar önemli kılan ne? Bunları zaten NFT ile yapmıyor muyduk? Evet, yapabiliyorduk ama işte onun için bir NFT yaratmak ve bir gas fee ödemek zorunda kalıyorduk. Ardından da sonraki satışlardan yüzde kaç pay alınacağını ayarlıyorduk vesaire. Story Protocol bu işlemlerin tamamını ortadan kaldırıyor. Fikri mülkiyet pazarı yani 61 trilyon dolarlık devasa bir pazar arkadaşlar burası ama bu pazar şu anda likit değil. Yani gün geçtikçe likitleniyor diyebiliriz. Gün geçtikçe sanatçılar eserlerini kullanacak birilerini kiralamak ya da satmak istiyor. Çünkü onlar da bundan para kazanıyorlar. Peki eserin kullanım haklarını kiralamak isterseniz nereden başlayacağınızı biliyor musunuz diye ilk önce size bir sorayım. Sanatçıya mı ulaşacaksınız? Menajere telefon mu açacaksınız? Ki bu menajer tayfası pek konuşkan insanlar değildirler. Sözleşme mi? Avukatlar mı? İşte Story Protocol tüm bu süreci otomatikleştiriyor ve zincir üzerinde pürüzsüz bir deneyim sunduğunu söylüyor. Şimdi biraz daha derinlere inelim. Fikri mülkiyet neden bu kadar kritik? Düşünün, bir karakter yarattınız. Belki bir animasyon, belki bir çizgi roman kahramanı. Bunu başkalarının kullanmasını istiyorsunuz ama nasıl? Normalde bu iş tonla evrak ve manuel süreç demek. Story Protocol bu IP'yi bir NFT gibi tokenize ediyor. Ama bildiğimiz NFT'lerden çok daha fazlası var bunun arka planında. Bu tokenlar programlanabiliyor arkadaşlar. Yani kullanım koşullarını siz belirliyorsunuz. Mesela şu karakteri bir videoda kullanmak için sadece şu kadar ödenecek ya da bu şarkıyı sadece bu reklamda kullan ama sadece şu şartlarla kullan gibi her şey akıllı sözleşmelerle otomatik olarak yapılıyor. Kimsenin de ağız kokusunu çekmeye gerek kalmıyor açıkçası. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Story Protocol'ün iki temel parçası var. Story Network ve Proof of Creativity Protocol. Story Network bu işin altyapısını oluşturuyor. Zincir üzerinde IP kaydetmek ve yönetmek için tasarlanmış. EVM uyumlu olduğu için de geliştiriciler rahatça uygulama yazabiliyorlar. Ama asıl sihir Proof of Creativity Protocol'de. Bu IP zincir üzerinde artırıp kullanım koşullarını tanımlayan bir akıllı sözleşme türü. Mesela bir sanatçı olarak çizdiğiniz bir karakteri bu protokolle zincire koyuyorsunuz. Sonra biri gelip diyor ki bu karakteri şu çizgi romanda kullanmak istiyorum. Hemen bir pazar yerinde listeliyorsunuz. Fiyatı belirliyorsunuz ve işlem tamam. Para cebinizde. Üstelik bu sadece bir NFT değil. Programlanabilir bir varlık oluyor. Yani aynı IP'yi bir GIF'te, bir oyunda ya da bir yapay zeka projesinde lisanslayabilirsiniz. Esneklik tamamen üst düzeyde tutulmuş diyebilirim. Bir de şu var. Story Protocol gerçek dünya yasalarına da bağlı.
Programlanabilir IP lisansı denen bir sistemle zincir dışındaki yasal çerçeveyi zincir üzerindeki otomasyonla birleştiriyor. Yani bu sadece kripto dünyasında geçerli değil. Gerçek hayatta da geçerli olmuş oluyor. Ve özellikle de dizi film sektörü için biçilmiş kaftan diyebilirim. Şimdi biraz da üretken yapay zeka sorunundan bahsedelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu neden sorun oldu? Hatırlayın, biri Drake'in sesini taklit eden sahte bir şarkı yapmıştı. TikTok'ta 15 milyon izlenmişti ve Spotify'da da 600 bin dinlenmişti. Ama Drake'in bundan haberi bile yoktu. Ya da mesela New York Times'ın OpenAI'ye açtığı davayı duydunuz mu hiç? Telifli eserleri izinsiz kullanıyor diye dava açmıştı hatırlayacak olursanız. İşte Story Protocol bu kaosu çözmek için geliyor. IP'yi zincire kaydedip kimin neyi kullandığına dair şeffaf bir sistem kuruyor. Birisi sizin eserinizi kullanırsa bu zincir üzerinde izlenebiliyor ve siz de hakkınızı almış oluyorsunuz. Peki Story Protocol'ün ekosistemi nasıl çalışıyor? Ekosistem Web2 dünyasıyla da köprüler kuruyor. Mesela Magma diye bir platformla ortaklıkları var. Magma herkesin çizimlerini yükleyebileceği bir çizim sitesi aslında. Sanatınızı buraya yüklüyorsunuz. Story Protocol sayesinde tokenize ediyorsunuz ve başkaları bu eserleri satın alıp kendi projelerini kullanabiliyor. Şimdi böyle deyince de alt tarafı bir web sitesi ya ne olacak diyebilirsiniz ama web sitesinin trafiğini kontrol ettiğimizde aylık 2,5 milyondan fazla giriş olduğunu görebiliyoruz. Yani bunlar paravan, yani iş yapılıyor gibi göstermek isteyen siteler değil arkadaşlar. Bayağı kullanıcısı olan aktif bir portal burası. Bir diğer ortaklıksa MyShell. MyShell ise aylık 1.2 milyondan fazla kullanıcısı olan bir AI içerik platformu. Sanatçılar, içerik üreticileri, bu işlerle uğraşmış ya da uğraşan herkes bu ekosistemde bir araya geliyor. Bu ortaklıklar Story Protocol'ün bir paravan şirketi olmadığını, yani gerçek dünyada da iş yaptığını gösteriyor. Ki Google'da ismini az önce saydığım platformları araştırdığınızda zaten hakkında çıkan haberleri de görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim herkesin merak ettiği konuya. IP token nasıl bir token? Story Protocol'ün token'ı piyasaya sürüleli çok olmadı arkadaşlar. Şu anki piyasa değeri yaklaşık 1 milyar dolar civarında. Tamamen seyreltilmiş değerlemesi ise 4 milyar dolar. Ama şunu unutmayın. Milyar dolarları gördüğümüz gibi hemen satın almaya koşmuyoruz tabii ki. Kripto piyasası volatil, doğru zamanı beklememiz gerekiyor. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız da kendi araştırmanızı yine kendiniz yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben genelde böyle pump günlerinde almaktan kaçınıyorum. Fiyatın biraz oturmasını beklerim. Siz de kendi araştırmanızı kendiniz yapın ve ona göre karar verin. Token dağılımına baktığımızda ekosistem ve topluluk için %38.4, ön satış için %10 ki bu projeye göre çok iyi bir oran. Foundation için %10, tohum yatırım turu için de %21.6, çekirdek dönemde geliştirici olarak katkıda bulunanlar için de %20 oranında ayrılmış. DeFi Llama'ya göre ise bu yılın sonunda Story'nin enflasyon oranı %30 civarında olacak. 2026'da ise kilit açılımlar artıyor. Erken yatırımcılar ve çekirdek ekip tokenlarını almaya başlayacak. Bu fiyat üzerinde baskı yaratabilir. O yüzden yatırım yaparken çok dikkatli olun ve doğru zamanı bekleyin derim. IP token'ın kullanım alanları neler? Onlara da biraz bakalım. Öncelikle Story Network'ü stake edebiliyorsunuz. Çoğu Proof of Stake zinciri gibi tokenlar ağı koruyor. Ayrıca zincir üzerindeki işlemlerde de IP token kullanılıyor. Yani biri sizin sanat eserinizi almak isterse bu token ödeme yapacak zaten. Bu da token'a organik bir talep yaratmış oluyor. Şirket sahiplerine baktığımızda da patron koltuğunda Seng Yun Lee'nin oturduğunu görüyoruz. Kendisi Oxford mezunu bir ekonomist. Daha önce McKinsey yönetim ve danışmanlık şirketinde çalışmış ve ayrıca pek çok kriptopara projesini de hayata geçirmiş. Son olarak Story Protocol'ün neden bu kadar heyecan verici olduğunu özetleyelim. Bu proje 61 trilyon dolarlık bir pazarı hedefliyor. Yani bu pazar büyüklüğü arkadaşlar. Yani pazar büyüklüğü deyince arkasından şunu açıklayayım. Birçok insanın, birçok sanatçının ellerinde bu kadar sanat eseri var ve toplamı 61 trilyon dolardan fazla para yapıyor. Fikri mülkiyeti zincire taşıyacak hem sanatçılara hem de şirketlere yepyeni bir oyun alanı sunuyor aslında burası. Evet, daha önce bunların örneklerini görmüştük. Çoğu da piyasadan silindi bildiğiniz üzere. İlk defa fikri mülkiyeti koruyan bir zincir bu kadar büyük bir sükse yaratmış oluyor ama tabii ki bunun da yatırımcılarına bir getirisi olacak. Ama acele hiç gerek yok. Ortaklıkları, teknolojik altyapısı ve token ekonomisiyle Story Protocol kripto dünyasında adından çok da söz ettirecek gibi görünüyor. 3 ay önce bir dolardan tahta çıkan Story Protocol şu an sadece 4 dolar civarında. Bu da fırsatların henüz o kadar da kaçmadığını gösteriyor arkadaşlar. Açıkçası ben Story Protocol'ün Türkiye'de neden daha önce anlatılmadığını, bu görevin neden bana kaldığını şaşkınlıkla karşılıyorum. Uyarımı da yaptıktan sonra videoyu beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz de bir dislike ve her halükarda abone olmayı lütfen unutmayın efendim. Esen kalın.